Soğuk Süt Zinciri Projesi Erzurumlu süt üreticilerinin yüzünü güldürüyor. Erzurum Ticaret Borsası'nın yürüttüğü Soğuk Zincir Süt Projesi 2019'da hayata geçirildi. Erzurum Valiliği, Erzurum Büyükşehir Belediyesi, DAP Kalkınma İdaresi Tarım İl Müdürlüğü'nün de destek verdiği projede birçok ilçeye süt soğutma tankı dağıtıldı. Bunun yanı sıra üreticilere süt hijyen eğitimleri de verildi.
Belediye Başkanımız Ahmet Bey.
2019 yılında 1670 sağmal hayvandan 600 ton süt verimi alınırken 2022 yılında bu üretim oldukça arttı. Üretimde yaşanan artış sütün fiyatına da yansıdı. Sütün litre fiyatı arttıkça arttı. Bu durum üreticinin yüzünü güldürdü. İspir'de de devam eden proje sayesinde süt üreticileri emeklerinin karşılığını almaya başladı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Paşa amca.
He?
10 tane ineğim var.
Maşallah.
İspir Belediye Başkanı Ahmet Coşkun'la İspir Kaymakamı Ahmet Salih Boçanoğlu ilçeye bağlı Çörmeli bölgesindeki süt üreticilerini ziyaret ederek süt toplama faaliyetlerine katıldı.
Ana! Dur dur düşme, yardım edin ben. Ver bayım hele. Oy maşallah. Dur onu ben dökeyim. Bir dakika bakın. Ulan zayi etmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Hay maşallah, subhanallah.
Allah razı olsun. Başımızdakilerden, belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan, hepsinden Allah razı olsun.
Üreticilerle sohbet eden Başkan Coşkun, belediye olarak her zaman üreticilerin yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti.
Yeter ki biz üretelim. Yeter ki iyi niyetli olalım. Yeter ki devlete tutunalım. Yeter ki vatandaş olduğumuzu unutmayalım. Yaşadığımız her noktada, bu coğrafyanın neresi olursa olsun, oradaki imkanlar neyi talep ediyorsa hizmet için, o talep edilen hizmetler mutlaka vatandaşın ayağına geliyor.
Verilen emeklerin karşılığının değerlenmesi, katma değer oluşturması noktasında çok güzel bir hizmet. Sizler aracılığıyla öncelikle başkanımıza, tüm çalışanlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Tabii ki bu işin en önemli ayaklarından birisi de üreticilerimiz.
Evet. Kardeşler, bizim bütün amacımız çalışmayı üretime, üretimi kazanca dönüştürmek. Ve göçü tersine döndürmek. Günlük süt değil mi bu?
Evet başkanım.
Maşallah, subhanallah. Para akıyor şimdi buraya. İnşallah. Tamam mı? Evet, ay sonunda da IBAN'ınıza akçe olarak dönüyor. TL olarak değil mi? Ali yavrum, ben teşekkür ederim. Sultanım, nasılsın?